Evet, dün şöyle bir e, sistem yapmıştık.
Çalışmadı.
<laughs> Köpekler için çok yağmur yağdığından ötürü. Yani hem çalışmadı hem de zaten biz çalışsaydı bile burada bırakamazdık. E, evin içine aldık hayvanları.
Şey oldu ya, bu merdivenden akan su da, yani buradan su inmedi ama merdivenden akan su hep oraya indi. Yani olmadı.
Şimdi bunu <laughs> köpeklerin kulübesinin üstüne kapatacağız. Ee, yani yine çok yağarsa tabii evin içine alırız ama ya en azından şöyle Suzi şurada bir kulübe gibi bir şey var minik. Onun içine giriyor yağmurda ve hiç ıslanmıyor. Kupkuru kalıyor. Ama Lili buzat.
Lili'de kapalı alan korkusu var.
Ya evet, kapalı alan korkusu var ve hiçbir yere girmiyor. Biz de o kulübenin tepesini kapatamadık daha. Ee, belki hani tepesine branda girer ve e, önünü açık bırakırsak e, belki girer diye düşündük.
Önünü açık bırakırsa.
Ben onu tutayım. Mandalina ağacı ayakkabı vermiş.
Evet. Hop.
Mandalinalar da iyice azaldı ya. Bir ara çok boldu. Ama diğer mandalina ağacımızın üstü dolu. Yani bunlar kalacak mı şimdi? Bunların üstüne mi?
Ve onların üstüne.
Şu o tahtaların arkasına doğru mu sıkıştıracağız böyle?
Ha, oraya işte şu tuğlalardan koyarız brandanın üstüne.
Tamam.
Değil mi kızım? Sonra yatarsınız burada.
Oy.
Şimdi bir çekil ama. Önce bir çekilmen gerekiyor burada.
Tamam.
Ben bunu alacağım.
Şöyle bir şey yapalım.
Çekil bakayım. Çok, çok çek.
Şu ucunu bağladık. Şöyle idareten bir tane demir çaktık. Şimdi diğer ucunu da gerdirmek için hani mümkün olduğu kadar az su biriksin diye tuğlalarla da sabitledik.
Ama altı taş olduğu için. Bırak bana.
<laughs> Galiba orada da taş var ama. Ha, iyiymiş ya.
Tabii hayal ettiğimiz şey değil. Ha?
Yani değil tabii de yapacak bir şey yok yani şu an.
Hayallerimiz günden güne daha pahalı olmaya başlıyor.
<laughs> Bunu bağladıktan sonra gel istersen.
Pahalı zaten.
Hayır, şurayı yaptıktan sonra demek istedim. O beyaz ipin devamı buralarda mı biliyor musun?
Kümes, kümesin orada.
Ha.
Oh. Yoruldum.
<laughs> Çabuk yoruldun.
Enerjim yok. Halbuki buna girseler bir tane daha bundan alırız.
Ya ona girseler ikisi koyun koyuna da yatar onda.
İkisi de sığar da.
Biraz dar olur ama. Gel kızım. Gel.
Gel.
Gel Lili.
Gel. Gel bakayım buraya. Gel. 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 Gel kız. Gel. Gel. Gel kız. Gel kız buraya. Gel kız buraya.
<laughs> Yeni yuvanız hayırlı uğurlu olsun.
Lili bak buraya da girmek istemiyor. Bir bırak onu bakayım gelecek mi? Gel. Üstü kapalı yer Aa, istemiyor hayvan. Gel bakayım buraya. Bak.
<laughs>
Nereye gidiyorsun sen?
Kucak bebeği ya.
Hoppa. Hoppa.
Eh iyi. Gene.
Bir tedirgin gene de. Suzi ile atlatır. Yat göbeği seveceğim, hadi yat. Yat yat yat. Çıkarken eğiliyor. <laughs>
<laughs> Neyse yani bir şekil deneyeceğiz.
Yani inşallah çalışır.
Ee, çünkü birazdan tekrar yağmur gösteriyor.
Gök gürültüsü geliyor ara ara.
Evet. Ee, bir deneriz bakarız. Olmadı içeri alırız. Ne yapalım? Bir de kümese bakalım dedik. Dün malum yağmurda o kadar çok ıslandık ki şöyle sadece gerdirip bıraktık. Bakalım ne durumda su biriktiyse.
Suzi.
Allah! Ay.
Hayır, Suzi'den kaçtı ve uçtu.
Su.
Oğlum yukarıdan çıkacağım, yukarıdan bak.
Ah.
Suzi gel buraya.
<laughs>
O buraya gelmeye çok göz kesmiyor da. Şuradan uçtu.
Havalandı hayvan Suzi'den korkusuna. Şimdi bizim dün yağmurda bostanın şu tarafı biraz eğilmiş.
İşte buna çalışacağız.
Evet, şurayı da bir düzeltiriz şeyden sonra. Kümese bir bakalım da.
Aynen.
Ama kümes iyi durumda gibi görünüyor.
Ben şeyi görmüş müydüm ben?
Neyi?
Ha, bu bizim yazınki büyümeyen karpuz.
Minyatür olan.
<laughs> Yani bıraktığımız gibi duruyor en azından. Branda hani rüzgardan falan etkilenip kaymamış. Bir tek ortasında su varsa onu dökeriz. Bakayım tepeye su dolmuş mu?
Şu bir tek bizim olduğumuz yer. Önümüze yani. Şimdi onları dışarı salacağım. Sonra suyla tahliye edeceğim.
Tamam. Evet, kurular.
Bu akşamdan ıslak.
Bu. <laughs> Sen niye buraya tünedin? Evet, kupkuru.
Yemek yiyor.
Yumurta var mı bir bakayım. Bu bizim bıraktığımız kılavuz yumurta. Aa, burada da yumurta yok. Yumurtlamamışlar. Bu tavuklar çok nazlı ya. Yağmur oluyor, yumurtayı kesiyorlar. Çok sıcak oluyor, yumurtayı kesiyorlar. Ya seni çok sevmek istiyorum da korkuyorsun tam tam. Çok tatlısın çünkü. Emoji tavuğu.
Hı hı. <laughs> Bu da böyle koştu bak.
Çıktı mı hepsi?
Çıktı çıktı.
İyi bakalım.
<laughs> Üstünden atlıyor. O kadar yağmura bu iyi ya.
Evet evet. Şöyle bağlasam olur mu sence şurayı?
Biraz daha gerdir. Biraz daha çek. Zaten aynen.
Hediye paketi gibi oldu ama.
Bunun arkası zaten şöyle ağaçlar ve duvar olduğu için oradan buraya böyle gelen su miktarı daha az oluyor zaten. O yüzden problem yok.
Daha iyi şu anda. Bakayım. Evet. Şu yeterli ya.
Aynen, en azından bir gece geçirdi sağanakta.
Ya dün bu yokken bile evet aynen.
Problem çıkmamış. Bir de şey, bu kalın muhtemelen rüzgarı da iyi kesiyor. Yani şey değil, çuval gibi değil, böyle hava alan bir şey değil.
Evet evet. Evet. Bayağı kalınca bir şey.
Bunlar baksana güzel. Otluyorlar. Şu ikisi niye böyle sence? Herkese <laughs> küsüyorlar, sürekli böyle uzaklara dalıyorlar. Gece de ayrı yatıyorlar hepsinde.
Bu ama hatırlıyor musun biz ilk tavukları aldığımızda bundan üç tane almıştık.
Hı hı.
Bunun cinsi neydi?
Ataks.
Ataks. Ee, bundan üç tane almıştık ve üçü birlikte dolaşıyordu. Ve çok ufaklardı o zaman diğerlerine göre. Kahverengi olanlar neydi? Gıp gıpın cinsi.
Lohman Brown muydu? Öyle bir şeydi.
Ee, ondan da üç tane almıştık galiba. Bu siyahlar üçü bir geziyorlardı ve asla ayrılmıyorlardı. Hani
Bak burada iki tane aynı ırk olan var. Bak şunlar on... Aslında hepsi birlikte gezmeyi seviyor aynı ırktaşlar. Bak mesela bunun ikisi birlikte, onların üçü birlikte.
evet.
Bu da kazıyor oraları. Yanların dibini gördün mü? Ne güzel çapalamışlar, açmışlar.
<laughs> Evet.
Kızlar, siz, siz niye böylesiniz ya?
Kızlar deyince kim geldi? Bunlar depresyonda ya.
<laughs> Şişirmişler de kendilerini.
Bir de şey işte ayrı yattıkları için bunlar ıslah şey yapıyor. Ee, köşede böyle geçiyorlar, ıslanıyorlar da. Çok mutlu.
Ama şey kuruydu, ben bunun kapının kenarında mama yiyordu ya, yem yiyordu.
Hmm.
Elledim, şey ıslak değildi yani.
Bunlar şey üzerine yelek giymiş teyze gibi geziyorlar.
<laughs> Yaşlı komşu teyzeler gibi. O zaman şey bostana da bir bakalım.
Böyle bakalım.
Sonra biz de bir şeyler yiyelim.
Evet.
Artık öğlen oldu, daha kahvaltı etmedik. Çocukların derdine düştük.
Aynen, dostların, çocukların derdinde. Ama her şey iyi görünüyor. Yağmuru başarıyla atlatıyoruz galiba.
Evet evet yani tabii sonrasına yine bakarız da çünkü dünkü mesela fırtınalı bir yağmur değildi.
Evet, sonrakileri de Evet.
Hani rüzgar yoktu. Ee, o yüzden de çok yağdı ama hani fırtına yoktu, rüzgar yoktu. Öyle bir güzelliği vardı.
Yani bunların da keyfi yerinde görünüyor. Şey olarak dışarı çıkıp işte eşenme, eşme, yeme, içme, ot yolma işlerine devam ediyorlar.
Evet evet.
Yani şimdi değil yani ben. Şimdi uğraşmak istemiyorum en azından. Burası.
Yapmıştım ben orayı.
Burası ayrı.
Arada odunların açık kalan tarafını da yarım yamalak da olsa kapattık.
Ya zaten diğer taraf kuru olduğu için bunların ıslanması çok dert olmuyor.
Evet, kurulardan alıyoruz. Ee, böyle bir randımanlı yanmaya başlayınca soba, şu yerdeki ıslaklardan da bir tane atıyoruz. O zaman böyle ağır ağır yanıyor. Daha güzel oluyor.
Aynen. Hem yavaşlatıyor onu. Limonları gördün mü?
Gördüm.
Bunlar olmak üzere arkada olmuşları var.
Bunlar daha sert, evet.
Ya onları da gösterelim madem.
Ama bu kokulu olandı. Çok güzel kokuyor bu.
Olanlar burada.
Öf, mis. Yumuşak mı? Evet. Bu güzel. Yani büyük de ha.
Hı.
Küçük değil yani.
Bu da aynı. Yeni yıl çamı.
Burada böyle bir sığınak gibi olmuş.
Şimdi Taner şuradan geçerken ee, bir üzüm bağı projemiz vardı. Bahçe turunda anlatmıştık. Yani bağ deyince çok büyük bir şey değil ama şurada bir boşluğumuz var. Şimdi Taner'in olduğu yerden yürüsen.
Aynen. Şöyle onu da söyleyeyim. Yani normalde şu ortaya böyle komple yapmak istiyorduk ama şurada mandalina var, portakal var, işte orada başka bir şey var. Yani on, onlar ziyan olacak yani kesmesek bile bağın altında kalacak, gölge olacak, bilmem ne olacak. Şöyle şimdi geçerken fark ettim. Şuradan yani şu olduğum yerde
Evet.
şu ağaç portakal mı ne artık o bir tane var ya.
Portakal ya da turunç o.
Heh, oraya kadar, yani buradan oraya kadar bir alan. Buradan da böyle yürüyoruz.
Hı hı. Sanırım şu ağaca kadar gidecek.
Evet, şuraya kadar.
O da bir turunçgil.
Yani şöyle bir kare gibi.
Yani o ağaç, e, Taner'in olduğu ağaç, şuradaki mandalina ağacı, e, buradaki turunç ağacını kapsayacak.
Şuradan da şöyle geleyim.
E, şurada da bir defne ağacı var. Yani buradan böyle geçip şuraya kadar gelecek gibi bir şey.
Bunların içinde.
Belki şey de olabilir. Allah. Ee, şimdi burayı yaptık diyelim. Şurada da böyle bir minik boşluk var. Şu e, mandalina ağacının önünde bak zeytinlerle çevrili de bir boşluk var.
Ha şurası.
Belki oraya da hani olabilir. Yani orası daha ufak olur. Bir de normalde bu arazi böyle eğimli ya aslında.
Hı hı.
Ama bizim e, bu şekilde bağı kurmamız daha mantıklı. Çünkü güneş buradan başlayıp böyle dönüyor ve buradan batıyor.
Aynen.
Yani e, böyle olmasındansa böyle olması daha iyi sanki.
Böyle olması. Evet, bir de belki şey de yapılabilir. Böyle bir ufak zemin düzeltmesi. Yani altına da böyle masa,
Ha, evet, onu istiyoruz ya.
iki tane böyle büyük piknik masaları gibi oluyor ya.
Güzel.
Oturaklı oturaklı iki tane onunla yan yana.
Evet.
Çok
Ya özellikle yazın buradaki e, misafirlerimiz hiç bitmiyor.
keyifli olur.
Sağ olsunlar. Herkes geliyor.
Aynen.
E, biz de seviyoruz misafiri. Evet, balkon geniş ve orada yemek yemesi çok keyifli ama hani bahçede böyle yeşillik ağaçların arasında işte ne bileyim bağın altında elini uzatsan, evet <laughs> üzümü alıp böyle, yani çay da içilir.
Asma altında çay içmek gibi mi yoksa
Evet, beş çayı da içersin ama akşam yemeği de yersin.
As
İşte ne bileyim rakına oradan bir üzüm at- atarsın falan hani.
akşam rakısı da içilir. Akşam ayranı.
E, o da keyifli olur. Hani onun da keyfi başka olur.
Tabii tabii.
E, güzel olur yani. E, onu da istiyoruz bakalım.
Gelecek planlarımız arasında var ama e, bilmiyorum, onun içine bir demir ne almak gerekiyor onun içinde?
Çünkü bu zemin aynen demir ayak almak gerekiyor yani.
Demir ayak almak gerekiyor.
Yani
Demir ayaklar da <laughs> dolarla birlikte yükseliyor.
yüz lira şu an bir boyu yani şöyle altı
Onu da belki ikinci elini alırız.
yani olabilir. Şöyle ama sıfır almaya kalkarsak şu an yüz, yüz liraydı bu, ben bu tel için demir aldığımda. Ben ince daha küçüklerini aldım hani tel olacağı için. Onlar için kalın almak lazım. yüz liraydı bir boy. Bir boyu altı metre. Yani iki metre yükseklik yapmış olsak biz e, tabi bunun otuz kırk santimde şeye gel- gelecek.
Hı hı.
Toprağın altında olması gerekecek.
Tabii.
E, işte oradan pay biç masrafı.
Aa, şu mandalinaları toplayayım mı ben o sırada?
Olur. E, ben bir şey daha söyleyeyim mi?
Kapanış için. Tabii ki.
E, bunu bugüne kadar hiç söylemedik ama hani e, bu abone ol kısmı biraz mühimmiş. Onu anladık. E, şöyle mühim yani YouTube'da öne çıkmak, iz, videoların izlenmesi ve işte ideallerimizi birilerine anlatmak açısından mühim.
<chuckles>
Ama diğer tarafı da şey, bizi de motive ediyor. İşte mesela dün şeyi çok sevdim.
E tabii.
Video izledik. Bir saat içinde yüz elli kişi, iki yüz kişi izledi falan. Onlar çok mutluluk verici şeylermiş.
<chuckles> Evet.
Onu söylüyorum. E, abone olursanız da teşekkür ederiz.
Seviniriz.
Seviniriz.
<chuckles> Evet. O zaman şu mandalinalarımızı bir de şuradaki turunçlar var.
O zaman görüşmek üzere. Sen mandalina.
Onları toplayayım, dibine dökülmüş.
Tamam. Ya zaten bu mandalina bence sadece güzel kokuyor.
Yani nasıl güzel kokuyor biliyor musun?
Tadı o kadar güzel değil. Bodrum mandalinasının. Aynen.
Of.
Bundan reçel yapılabilir mi sence?
Ya yapılıyor. Şey de yapıyorlar, böyle kabuğuyla birlikte de reçel yapıyorlar. Kabuğunu soyup bütün mandalinadan da reçel yapıyorlar.
Top top gibi. Değil mi?
Ama ya şöyle bir şey, e, benim hiç ilgimi çekmiyor çünkü kabuklu reçel, yani portakal kabuğu reçeli de yapıyorlar, turunç kabuğu reçeli falan, limon reçeli. Ben turunçgillerin reçelini sevmediğim için hiç o konuya ilgi gösterip de araştırmadım. Ama gördüm yani. Biraz da meşakkatli e, turunçgillerin reçelini yapmak. Çünkü bu kabuğunun acısını çıkartmak için işte üç gün dört gün suda bekletiyorsun, suyunu değiştiriyorsun. İşte sıcak suya koyuyorsun, soğuk suya koyuyorsun falan filan, böyle şeysi var. Minnoş. Ee, yani normal reçeli işte meyveyi kat, şekeri kat, reçel yap gibi değil yani turunçgiller.
Şey de mi öyle? Mesela to- içinde, sadece içindekiyle reçel yapsak o kabuğunu hiç katmadan.
Ha, onu bilmiyorum. Onu araştırmam lazım. Onun da bir işlemi var. Çünkü bütün kalması için.
Hmm.
Muhtemelen onun da hani beyaz beyaz içinde oluyor ya, onların da bir acısı vardır. Onu da çıkartmak için bir şey yapılıyordur ama yalan olmasın, şimdi araştırmam lazım onu.
Hmm. Biz bir bakalım, belki bilen vardır ya. Tarif verirse sevinirim.
Ha evet, yazarsanız bilenler. Şurada bir tane yere düşmüş, onu alayım. Bunu tavuklar yesin. Şiş şey olmuş biraz.
<laughs> Biz geçen gün e, turunç bunlar. Ama turunç olduğunu bilmiyorduk. <laughs> Şunun, şunun dibinde olanı.
Hı.
Bir de böyle mandalinaya da benziyor. İri mandalina gibiydi. Böyle açtık açtık sobanın üstüne koyalım diye. İnanılmaz <laughs> acı. Böyle sadece kabuğunu soydum. Elimi böyle hasbelkader ağzıma götürdüm. Dilim damağım yandı yani. Bu, buruştu böyle.
İşte ben o kabuğunu soyduğun şeyi ağzıma attım, yedim.
Evet, bir de Taner yedi onu ya.
<laughs> Bunlar bence olmuş yani.
Ne var?
Yumuşak da çünkü şey de değil.
Bunlar sert ama.
Ya bunlar değil bak, bu taraf herhalde güneşten dolayı.
Dur bakayım, şurada da bir tane var. Bak mesela şu çürümüş üstünde.
Yani biz böyle kimyasal işlemler uygulamadığımız için şimdi bir tane aynı dalda bir portakal olmuş ama öbürü olmamış gibi bir durumlar da oluyor. Bunlarlarda da başımıza gelmişti.
Mesela şu. Bu da olmamış daha.
Ya bak mesela şunlar. Bir de biz bunu Tolga'yla bir ay önce falan yemiştik ve elma gibi portakal diye.
Evet. O zaman mandalinamızı, limonumuzu, portakalımızı, turuncumuzu da topladığımıza göre. Aa, bunları sıkıp kahvaltıda şey mi yapsak? C vitamini deposu.
Hmm, mantıklı. Olabilir.
Yani. Muhtemelen ekşi olacaktır ama iyi, iyi olur yani hani.
İyi olsun, olsun.
Ee, o zaman
O zaman
bir avuç C vitaminiyle. <laughs>
gittik biz.